Merhabalar sevgili dostlarım. Metrocu News Oğuz Keser kanalına hoş geldiniz. Mahmutbey Esenyurt metrosu bir türlü başlayamıyor diye sorabilirsiniz sevgili dostlarım. Mayıs iki bin on, iki bin yirmi yılında söylendi, başlanacak dediler. Şu anda başlama töreni olduğu görmedim sevgili dostlarım. Sadece mobilyasyon şantiyeler ve gelişmeleri neredeyse başlanacağı bir bilgim de yok. Tahminimce Temmuz'un ayında başlayacağı düşünüyorum sevgili dostlar inşaatın. Bu hattı daha sonra Ambarlı'ya kadar uzatılması planlamakta olduğu gördüm sevgili dostlar. Şehir plancılık haritasında. Neredeyse istasyona hazır hale getirilmiş. Ve mobilyasyon şantiyeler neredeyse kuruldu. Bir resmi tören, bir açıklama töreni bekliyor sevgili dostlar. Bir gelişme olursa atacağım. Bu hat da iki bin on yedi yılında ihale yapılıp İçtaş İnşaat tarafından müşaviri M I Projesi tarafından gerçekleştirilmiştir. Makyol, İçtaş, Astor İş Ortaklığı tarafından yapılmaktadır. Şantiye yeni ana merkez binası kurulmuştur sevgili dostlarım. Bir türlü başlanamadı. Başlanırsa bayağı yolculuk talep atacaktır. Dem'deki trafik yüzde yarısı azalacaktır sevgili dostlarım. Bu işçi, bu metrodaki işçilik bir türlü başlanamadı. Ne sebebi bilmiyoruz. Yavaşlıktan mı yoksa fiziki hatalarından mı? Yani ihale işçilik projesi olmayan ihale gelinen bir metro hattıdır. Daha sonra bir sene boyunca projesi hazırlandı ve ihale aşamasına gel, girmiş, daha sonra projesi hazırlanmıştır. Bu istasyona biri Fatih Bey uzatma istasyonu kaldırıldı. Kilometre dolanıyor diye projede. Daha önceden Fatih Tepe istasyonu eklenmişti. O iptal oldu bu inşaatlardan. Yani gelişme olarak şu anda mobilyasyon çalışmaları yapılıyor. Sadece temel atma töreni bekleniyor sevgili dostlarım. Olursa güzel bir proje olacağını düşünüyorum. Bu hattı daha sonra Ambarlı'ya da uzatılıp Avcılar sahili bitirilebileceği düşünmekteyim. Ma, Ma, Mecidiyeköy tarafı Kabataş tarafındaysa, yani Kabataş'tan Şişhane'ye doğru uzatılması da planlanmaktadır bu hattın devamında. Aktarmalar şöyle: Mehmet Akif İstasyonu'na, Ataköy İkitelli metrosuna, Ambarlı İstasyonu'na, Beylikdüzü, Sefaköy metrosuna aktarma yapılabilecektir. Tema İstasyonu'na, M on bir metrosuna aktarma olacaktır. İlk etabı ise Tema'ya kadar olacaktır. iki bin yirmi dört yılındadır. Geri kalanı iki bin yirmi dokuz yılında olması planlanmaktadır. Yani Bu hat yapıldığında günde bir milyon yolcu taşınacağı düşünüyorum. Kabataş'tan Esenyurt'a toplamda kırk üç istasyon olacaktır. Yani M on bir metrosuna aktarma yapılacak, Mahmutbey istasyonu aktarma yapılacak, Alibeyköy istasyonu aktarma yapılacaktır, Kabataş istasyonu Frigi hattı yapılacaktır, Şişhane istasyonu M iki metrosu yapılacaktır uzatıldığında. Bir yolcu bayağı kesintisiz şekilde gidilebilecektir Kabataş'tan Esenyurt, Esenyurt'tan Ambarlı'ya. Üsküdar'dan çıkan M beşteki metro bir yolcu vapura verip M beş, M yedi metrosuna binip Ambarlı'ya hatta ilerlediği zaman TÜYAP'a gidebilecektir. Benim düşüncemde. Sizin düşüncenizi yorumda yazarsanız sevinirim sevgili dostlarım. Kanalıma abone olabilir, Minecraft, yüksek hızlı trenleri seviyorsanız tam doğru kanalındasınız. Evinizi seviyorum sevgili dostlarım. Şükranla kalınız. Sağlıcakla kalınız. Sevgilerle.